Cem Küçük, iki sorum olacak. Bir, niye bu Özgür Özel gerçekten düzgün yönetemiyor bu süreci? Yani Murat İleri'nin eleştirileri bir haklılık payı var mı? İkinci sorum yine aslında Fatih Atik değindi ama Fatih Atik değin, değinip de geçilmemesi gereken bir detay var. Ahmet Türk bugün açıklamasında hükümet birileriyle görüştü. Bu görüşmeden bir sonuç alınamadığı, bir anlaşma olmadığı için bu sürecin yaşandığını düşünüyorum diye bir cümle kullandı. Yani kim ya da kimlerle görüşmüş, o da anlaşma sağlanmamış. Yani ne demek istiyor burada Ahmet Türk?
Valla ben şimdi şöyle söyleyeyim. Ben e, bu kayyumların geleceği aslında bence geçen haftadan belli oldu ama e, birkaç noktayı birden şöyle söylemek lazım. Yani Murat devlet haklı yok diyor. Bence var. Ben çok net ve emin söyleyeyim. Genelkurmay ve Milli İstihbarat da bu kayyumları istedi. Çok net bilgi, bunu bilgi olarak söylüyorum. Çok net olarak son yapılan Milli Güvenlik Kurulu'nda, bak bir örnek vereyim. Bunu niye böyle istediğimi söyleyeyim. Bilgiye dayalı konuşuyorum şu an. Net bilgiye dayalı. Ee, başka bir kanalda biraz önce galiba başka bir arkadaşımız da anlatmış ama öyle bir şey geldi. Bir tane e, kırtasiyecinin hesabına dört yüz seksen iki bin lira para yatırılıyor belediyeden. Mardin Belediyesi'nden galiba dört yüz seksen iki bin lira. O yatırılan kişi net P K K'lı. Yani örgüt zaten gözaltına alınmış. E, o paralar sonra bir şekilde dağ kadrosuna gönderiliyor veya oraya. Diyeceksin ki bu niye yakalanmıyor? Yakalanıyor, biliniyor. Bunlar oluyor ama bazen her şeyi kontrol etmeniz mümkün değil. Şimdi Güneydoğu coğrafyasında ve Doğu Anadolu'da DEM Parti çok yüksek oy alıyor. Diyarbakır'da yetmiş üç, Batman'da altmış, Siirt'te elli. elliden aşağı oy aldığı yer hemen hemen yok. Oradaki vatandaşların bir kısmı, hepsi değil, P K K sempatizanı. Bunu net koyalım. Hepsi demiyorum. Yani bir kısmı yüzde beş, üç öyleleri var. Buraya oy verenler, yani vatandaşların çoğu P K K sahikiyle vermese de bir kısmı bu sahikle veriliyor. Şimdi bak bu Milli Güvenlik Kurulu'nda bu kırtasiyeci meselesi tartışılıyor. Yani dört yüz seksen iki bin lira bir belediyeden kırtasiye alım adı altıyla alınıyor. Halbuki bir şey de alınmıyor. Birkaç tane kalem defter alınmış. dört yüz seksen iki bin lira o da o kişiyi P K K'lı ve yakalanıyor zaten. Ve o bu şekilde daha kadrolarına P K K'ya bir para aktarımı olduğu görülüyor. Bak net söylüyorum. Bunu da şöyle yorumluyorlar. Ben sabah...
Çok özür dilerim. Orada şunu yapabilir mi? Yapsa daha iyi olmaz mı? Ana muhalefet, DEM dışında meclistekiler. Ya arkadaşlar böyle bir şeyle karşılaştık. Bu da bir veridir, bilgidir. Burada bir müdahale gerekir deyip bilgilendirerek yürüse belki tablo başka olur yani.
Evet, belki orada şöyle mesela Semra, bak Semra Güzel'le ilgili bir şey söyleyeyim.
Muhalefetten bu tepki gelmez demek.
Bana bunu e, Yunus Emre miydi? Bir arkadaş daha var. Zeynel Emre. C H P o anlattı. Ben dedi Sem, bak kendisi anlattı bana. Ben dedi Semra Güzel'in dedi terörist olduğunu e, Kemal Bey'e ben anlattım dedi. Kemal Bey önce ikna olmadı. Hani bu delillerle mi? Efendim demiş işte bak bu bir terörist yakalanıyor. Üzerinde e, fotoğraflar çıkıyor, telefon kayıtları çıkıyor. Telefon kayıtlarında Semra Güzel'in dağ kadrosuyla fotoğrafları diye ve sonra tabutla kaçırıldı biliyorsun o.
Evet.
E, sınırda yakalandı. Ve C H P orada şey olmadı. Murat'ın dediğine katılıyorum. O var. Ama şu da var. Şimdi bak.
Bir sürü kişi alınmış bu belediyelere. Son üç beş altı ayda da. Ve bunların hepsi bir kısmı terörle iltisaklı, hepsi değil. Bir kısmı terörle iltisaklı. Orada da işe gelmeyen bankamatik memurları birçok şeyde olduğu gibi var. Ee, bu da önemli ama esas bu kadroya giden şey. Güvenlik bürokrasisi hükümete demiş ki bakın yani biz zaten sınırdakileri öldürüyoruz. Yani dağ kadrolarını öldürüyoruz. Sınırda operasyon yapıyoruz. Ordumuz Suriye'de, Kuzey Irak'ta yapıyor. Zaten çok şükür bu son TUSAŞ saldırısı dışında da inşallah devam hani olmaz inşallah. Zaten başarılıyız demiş. Ama yani bu sivil unsur devam ettiği sürece bunların destekleri devam ediyor diye. Bana bakın şöyle bir güvenlik bürokrasisinden yorum aldım. Bu şöyle. Yani Şamil abinin o dediği, Fatih'in dediği, yani Erdoğan Bahçeli'nin böyle bir çıkış yapacağını biliyor ama Öcalan kısmını bilmiyordu. Orada tamamen Sayın Bahçeli'nin kendi inisiyatifiyle bir çıkışı oldu kesin. Ama bu operasyonlar, yani bu kayyum atamaları şunu gösteriyor. P K K ve K C K ile asla pazarlık yapılmıyor, yapılmayacak ve yapılmadığının da göstergesi. Bak bana aynen anlatılanları söylüyorum.
Evet.
P K K ve K C K ile pazarlık yapılmadı, yapılmıyor, yapılmayacak diye. Burada muhatap, muhatap Kürt siyasetçiler ve Kürt siyasi hareketi <coughs> gelin siyaset yapın, size aslında bir fırsat daha veriyoruz demek bu.
Cem Küçük, şunu sorabilir miyim? En son M G K toplantısı üç Ekim'de oldu. Yani e, Bahçeli'nin çıkışından yaklaşık bir on iki gün, on bir gün önce. O M G K toplantısında bunlar konuşulurken bu herhalde Sayın Bahçeli'nin bilgilendirilmiştir. M G K'nın böyle bir kaygısı o.
Muhtemelen.
E peki bu bilgilendirmeye rağmen niye böyle bir İmralı çıkışı yaptı?
O şimdi bence bak şöyle çok ben şimdi devlet aklını şöyle oturtuyorum kafamda. Bu çok devlet yani bu Erdoğan, bak şimdi şunu söyleyeyim. Ya Erdoğan kendi istedi diye yani yarın bir gün İmamoğlu Mansur Yavaş da olsa, Süleyman Soylu Hakan Fidan da olsa, Şamil Tayyar da olsa, Murat da olsa, Fatih Sen de. Kimse kendi başına karar almaz Türkiye'de. Ya böyle bir şey yok. Bak şöyle alamaz. Dinler ha bak. Bu şöyle alabilir. Ya şu ihaleyi şuraya ver diyebilir. Tamam mı? Bu şu atamayı mesela ya şu kurumun başına bunu getir diyebilir. Ama P K K, FETÖ, dış politika konularında, bu ne bileyim stratejik konularda, önemli konularda hiçbir siyasi parti lideri kim olursa olsun kendi başına karar almaz. Dinler. Yani Genelkurmay'ı dinler, MİT'i dinler, emniyeti dinler, valileri dinler, sivil toplumu dinler. Ona göre karar alırlar. Ya burada yarın bir gün yani C H P de mesela herhangi bir iktidara gelse bu konularda kendi başına karar alamayacaktır. Bak atamaları yapar, ihaleleri verir ama burada değil. Dolayısıyla burada dediğim gibi yani Bahçeli bu çıkışı yapıyor. Bak Milli Güvenlik Kurulu'nda konuşuluyor. Bahçeli bu çıkışı yapıyor. P K K Öcalan kısmını Erdoğan bilmiyor. Erdoğan geçen hafta yirmi dokuz Ekim ve otuz Ekim grup konuşmasında P K K'yı ve şey dışlıyor. Zaten P K K'yı ve terörist başını dışlaması bugünkü geçen haftaki Esenyurt ve bu haftaki Halfeti, Mardin ve Batman kayyumları ki devamı da gelecek bunun, onu da söyleyeyim. Yani bu Van'a da gelir, Toroslara da gelir, Diyarbakır'a da gelir, Ağrı'ya da gelir. Yani ben çoğuna geleceğini düşünüyorum. Yani K C K ile bu işler gitmeyecek, muhatap değiller. Kürt siyasete bir fırsat, gelin. Böyle bir Yani düz havada siyaset yapmak istiyorsanız yol size açık, yapmazsa değil. Hadi bana şöyle söyledi bakın. En kritik C H P'liyi bile getirseniz bu eldeki delilleri görse işte kırtasiye o bu, onlar da kayyum atanmasını ister. Yani onlar şimdi böyle konuşuyor ama yarın bir gün onlar da iktidara gelse bunlar da gelir diye görmek lazım. Ama devletin bence şu kararı vermesi lazım DEM Parti ile ilgili. Şimdi bak ben çocuktum. seksen yedi seksen sekiz o zaman S H P vardı. Bugünkü C H P bir ilişkileri oldu. O günkü adı SODEP miydi? Ha, S H P yok yok.
S H P'ydi. S H P.
Kürtlerin partisinin adı neydi?
Ha, hayır, HADEP.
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 HADEP miydi? SODEP.
Hayır, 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 şey pardon, özür dilerim.
Sodep
Hep, hep.
Hep, hep, hep,
değil, Sodep.
Hepti.
Hep,
hep, evet, hep.
Hepti.
HADEP,
Hep.
Hep, hep.
Hep, hep var.
Hep.
İlk hepti, evet.
Dep.
H D P, D P, T.
Acayip. O vardı. Bak seksen doksan birde evet Leyla Zanalar, Hatip Dicle'ler doksan birde S H P'nin içinde meclise girdi.
Fehmi Işıklar'dı ben genel başkan.
İşte Kürtçe yemin skandalları başladı hatırla. Ondan sonra bunlar doksan dörtte gözaltına alındılar. doksan beşte S H P C H P oldu. yüzde ona düştü. Sonra o siyaset C H P'yi doksan dokuzda barajın altında bıraktı. yedi Haziran bir Kasım döneminde C H P'yi, yani gene C H P oyunu yükseltmedi ama muhalefet oyunu yükseltmişti. Ama sonra gene tersine oldu. Şimdi de burada mesela insanlar bu operasyonlarda bakın şu da görülüyor. Mesela bugün ee, Esenyurt'ta işte yaşasın Kürdistan sloganları, bilmem e, işte o İsrail'den bu siz İsrail'den betersiniz, İsrail sizden daha iyi sloganları, işte buraları yakacağız, yıkacağız, size yar etmeyeceğiz. Ne oldu şimdi? Türk toplumu nezdinde tukaka oldu. Yani daha doğrusu bunlar. Dolayısıyla da ben
Heh, ben de onu diyorum. Ha bunun için oldu bütün bunlar diyorum.
bence bunun için olmadı abi. Çünkü insanlar bunu mesela DEM daha ılımlı karşılasa, devletin onlara söylediği gelin siyaset yapın, P K K ile aranızda mesafe koyun kısmı doğru yapsalar bunlar olmayacak. Ama şunu hepimiz biliyoruz ki DEM Parti kendisini Kandil'den kurtaramıyor. O atamaları yaptıran, koyan, <clears throat> hepsini yani Ahmet Özer'i Esenyurt'ta olmasını isteyen, e, Diyarbakır'daki adayı isteyen, e, Ahmet Türk'ü isteyen budur. Yani şimdi Ahmet Türk istemese P K K orada olabilir mi? Aday olabilir mi orada?
E ni- niye bıraktılar o zaman?
İşte tam işte devlet de bak şu kapatma işinde de bence şöyle olması lazım.
Yani Devlet Bey niye aracı oldu da bıraktı?
Devlet Bey'in işte orada çıkışının şahsi olduğunu e, Şamil abi de söylemiş.
El uzatmadı değil mi?
Hayır hayır.
Yani Demsa.
Ben Ahmet Türk'ün tahliyesinden bahsediyorum.
Ahmet Türk'ün tahliyesi yaşlılıkla alakalıydı. Yani
E
Kalp, kalp sorunu vardı.
ama dikkat et, Ahmet Türk yakalanmadı, tutuklanmadı ki.
Evet.
Ahmet Türk görevden alındı.
hayır, cezaevi döneminden bahsediyorum.
Hayır, tutukluydu.
Hayır, tutuk tutukluydu.
Niye serbest bırakıldı?
Kalbinden ötürü kalp rahatsızlığı.
Tamam, sağlık sorunlarından dolayı bırakılması yanlış değil ki.
Evet.
Eğer herhangi biri kim olursa olsun terörist bile olsa sağlık sorunları varsa yaşı da yetmiş beş seksen ise bırakılıyor zaten. Yani bir sürü kişi.
Yok canım, değil.
Dolayısıyla ben Ahmet Türk'ün bırakılmasını doğru buluyorum. Ama onlar da artık yani
Bırakılırken edilen sözleri atlama ama.
ben ama ben kendi adıma söylüyorum. Ben o zaman da doğru buldum. Yani yaşlı biri yarın bugün Selahattin Demirtaş da yaşlanır veya yaşlanmasa bile bir sağlık sorunu çıkar, ciddidir, bırakılabilir.
Yok ben bırakılmasın demiyorum.
Bunda bir şey yok. Ama burada DEM Parti'de bak artık şuna karar vermeli. Bak Türk devletinin hakikaten şakası yok. İktidar kim olursa olsun, az önce işte bana bunu söyleyen güvenlik yetkililerinin olduğu gibi bu operasyonlar gelir. Devlet bölücülüğe buna fırsat vermez.